Evet arkadaşlar, bugün nasıl Rec Room'da hesap açılır onu göstereceğim. Yani oyun yapılır ikisini de göstereceğim. Yani aklımdaki bütün soruları size gösterdim. Öğrendiğim için çünkü denemekle. Orkun Kıvan, King Jaguar ve King Leon var. Geç artı. Artıya basıyoruz. İsmimizi yapıyoruz. Peki. Hadi atıyorum. Orkun Oz. Orkun Kaan. Orkun Kaan yapalım hadi. Sonra da şifreyi de size göstermeyeceğim. Şifreyi hemen şey yap. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sonra buna basıyorsunuz. Bu değil. Bunu şöyle karalayalım. Neyse. En alttakine basıyoruz. Craving gördüğünüz gibi böyle. Buradan karakterinizi yapıyorsunuz. Ben kendim yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yaptım ben karakterimi. Biraz donuyor. Burayı da istediğiniz gibi atabilirsiniz. Bir şey demiyor bence. Bir şey baktım. Evet. Sakladım ben. Next. Orkun KVC yapayım. AKVC de olur. Bunu size göstermeyebilirim. Yaptım arkadaşlar. Hatta böyle hesap açılır. Bir şarkıcıymış. Mikrofon da şöyle açılır arkadaşlar. Aa, ekranıma bir şey oldu. Gördüğünüz gibi.
Welcome to Rec Room. For your first day, we have a quick orientation to show you what Rec Room is all about and give you a chance to get the hang of the controls.
Böyle başlanır arkadaşlar. Bunu göstermek olarak göster tamam.
Head inside to get started.
Buraya gitmek istiyorum. Bırak beni. O kadar da biliyorum. Hop. Al elimi salladım al. Evet arkadaşlar, bir sürü güncelleme geliyor. Bu güncellemeleri yapın çünkü bazılarını yapmayabilirsiniz çünkü garip şeyler oluyor.
Rec Room is the best place to meet up with your friends and play games together.
Mesela böyle değil de eskiden. Neyse alışabilir.
With a friendly and growing global community, you'll always have others to enjoy your time with, no matter what you love to do.
Ama yapacağım diyorsanız ben bir şey demiyorum. Siz yapın. Net net net. <laughs> Kapıya koyuyorum da şöyle. Suratımı görmek isteyenlere gösteririm.
Almost everywhere you go in Rec Room, you'll see people playing games together.
Belki bu videoda bilmem.
Don't worry if you're not too competitive. Games are a great way to break the ice.
Veriyor musun? Aa, veriyormuş. Ver bakayım suyumu.
Even when the competition gets intense, the spirit of being excellent to each other is always front and center.
Bir de su içelim arkadaşlar. Biz de susadık. <laughs>
All right, let's practice playing with some of the objects in the room.
Şaka yaptım, gösterdim önceki videoda suratımı.
Give it a shot.
Şimdi ha, bir de basket varmış. O zaman şöyle yaparız.
Nice shot.
Sana çarparım.
That's it.
Seni de şöyle vururum. Seni de böyle vururum.
Nice.
Bunu da alır. Şöyle. Neyse, atamadım zaten. Tamam hadi.
How's your aim?
Atmıyorum. Aa, çok zor. Seni de kafandan vurdum. Bunlardan da vurmaya çalışacağım.
Nice shot.
Çok güzel. Çok kötü. Çok güzel. Neyse.
Up and over. That's it. In Rec Room, you have free control of your hands. You can wave to others and even
Biliyorum. Evet arkadaşlar, 2 saat geçiyoruz. Neyse ben burayı
The last stop on the tour is all about our creative community.
geçeyim arkadaşlar.
The Maker
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Kayıt açtığım gibi bu geldi ya. Of of of. Buraya da geçelim. Ne oldu arkadaşlar? Hemen geçtim.
Game on.
Ne ara oyun başladı?
Capture the flag.
Hı, tamam, net tamamdayım ben. Bu şarkı biraz yakışmadı sanki arkadaşlar. Oha. <laughs> Ben de adamı vurdum. Ezik. Aa, mikrofonum açıkmış. Evet arkadaşlar, bu oyunda mikrofonu açabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Şu an kayıttayım chat. Ne chat ya? Bakın. Ver bakın. Yok, gerek yok. Ya el gelmedi ki. <laughs> Bu sinirim bozuluyor. Hadi. Hop zıpladık şuradan. Professional oyuncu. Neden? Aa, olabilir, bilmiyorum. Al al al. Ya nasıl ya? Neyse. Sinirim bozulup duruyor arkadaşlar. Ben de şuradan geçelim, kimse fark etmedi. Gizlice.
Red flag taken.
Arkadaşlar çaktırmayın. Çaktırmayın arkadaşlar. Cihan eğilme. Ya adamın bir mal oğlu mal.
Red flag dropped. Red flag taken.
Hayır ama.
Red flag dropped. Red flag taken. Red flag dropped. Red flag taken.
Ya.
Red flag dropped.
Çok yavaş yürüyor.
Red flag taken. Red flag dropped. Red flag taken. Red flag dropped. Red flag taken. Red flag scores.
Blue team
Red flag taken.
Ya yavaş yürüyorum. Bu ne ya? Yavaş yürüme. Bu. Neyse. Bakalım tekrar gel. Ya. Kıracağım tableti yemin ederim.
Blue team scores.
Sinirim bozuldu ya. Yavaş yürüyor. Öf ya. Paintball kötü oyun bence. Arkadaşlar benim bu oyuna beğenmeme butonu şey yapın. Bakayım like atayım, ne yapayım. Tamam. Ay.
Mal mı adam ya? Oyuna giriyorum, hala sıkıyor yemin ederim. Üzgünüm. Terbiyesiz yaptım.
Game on.
Hadi ya. Bu ne? Patates. Gel buraya patates. <laughs> Patates mi? Patates. Patates. Bana bu da böyle şaplak sana. Al sana şaplak şaplak. Evet arkadaşlar, bu adamı dövdüm. Hocam adamı <laughs> ben oturayım şöyle. Ya ne noobsun ya. Adam kral. Oydu. Oturduk arkadaşlar. İzliyoruz. Hadi ama. Hadi bir daha vursana. Arkadaşlar şu bitsin de bir öyle yap. Başladı arkadaşlar. Nasıl fake attım adamı? Ben fake oyuncusuyum arkadaşlar. Fake oyuncusu. Al sana bombe. <laughs> Topu da alamıyorum. <laughs> Ez. Ya yürüyemiyorum. Ez.
Hit.
Bir kere daha kazanırsak çok güzel olur arkadaşlar. Bir kere daha kazanırsak videoyu biter, hadi bakayım. Ne olacak? Yine kazanırsak videoyu bitireceğim. Arkadaşlar karakterim de konuşuyor fark ettiyseniz. Al sana bomba.
Hit.
Evet arkadaşlar, kazandığımız için video bitiyor. Bir dakika şu hediyeye bakalım da hediye ne çıksın arkadaşlar.
Game over.
Bu suyu ne ya? Buz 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 buz.
You win.
Nereden çıktı buz buz? Neyse. Aa, iki şey. Birini seç diyor. Biz olabilir.
Oo, çok güzel. Bu olabilir. Bir tane daha olur mu? Hı, açalım bir tane.
Ready to start.
Ya açamadım. Açılsana. Bu yoktu ki. Bir tane daha çıktı. Hı, teşekkürler. Ben bu kolyeyi takayım. Taktım. Bu da çıktı. Bunu da giyeyim, nasıl olacak? Kötü oldu biraz da, neyse. Neyse arkadaşlar, bu videomuz o kadardı. Bu daha fazla devamını istiyorsanız arkadaşlar, böyle maceraların devam etmesini istiyorsanız lütfen like atın ve abone olun. Ve beni takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Bak ben konuşuyorum.
Press the start button on the scoreboard to play.
Merhaba, ben konuşuyorum arkadaşlar, görüyor musunuz? Bak göstereyim mesela. Göstereyim size, bak. Ben konuşuyorum. Bakın ben konuşuyorum. Bak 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 bak. Ah, çizdim. Ne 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 ne. Hadi görüşürüz.